Kanalı var.
Bir dakika oğlum ya.
<laughs> Bu da kendi de bir şeyler yapıyor bu çocuk da. Bunun da kanalına abone olun. Kartı ekleyeceğim senin videonu. <laughs> Senin kartı ekleyeceğim, bakarsınız.
Olur.
Bugün ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. PlayStation 5 artık Türkiye'de piyasada. Ama tabi bizde yok. PlayStation 5 kutu açılma işi yapıyoruz bugün maalesef. Paramız yetmiyor. 8300 TL artı 500 TL'de oyunlar var. Üzücü durum. TikTok çekiyorlar ha şurada. Lan TikTok'ta neyse. Evet gelelim şimdi. Nasılsın, iyi misin? İstersen açılış sen yapsaydın.
Yok sen yok. Herkes kendi kanalı.
<laughs> Bencile bak, bencil herif. Herkes kendi kanalına.
Herkes kendi kanalına.
Şimdi PlayStation 5 ile aran nasıl? Sıfır.
Ha, çok oynuyoruz.
<laughs>
Her gün görüyoruz zaten. Oynuyoruz.
Sayın PS5 Türkiye, şu çocuğun tipine bakar mısın? Şu çocuğa bir PlayStation 5 gönder. <laughs> Kalmamış hiçbir yerde. PlayStation 5 istiyoruz şu çocuğa. Şimdi madem sen hani kutu açamıyoruz ama en azından çıkan oyunlara bir bakalım değil mi? Sen seversin oyunu. Ben seni biliyorum.
PlayStation 5 sevmiyorum. 4 olsaydı uygundu ya.
4 olsa uygun diyor lan, 5'te daha iyi oyunlar var be.
Yo yo. Bizim gözümüz üçtekti değil.
Ya geç bunları geç.
Yo yo amanım.
Each time I awake,
Herifler ne oyun yapıyor be birader.
You see things others can't.
Through this land.
NBA çok iyi ya.
You do not fully understand it.
But whatever comes,
Yani adamlar çıtayı buraya çıkartmış, çıtayı arşa çıkartmış herifler.
Bence aralarında en iyi oyun Assassin's Creed Valhalla.
<laughs> O PlayStation 5 özel değil ama.
Ben onu seviyorum. Olsun. Allah Allah olsun.
Tamam şu HD'liğini düşüreyim de. Final Fantasy 17.
You all know the target.
20 tane oyun çıkardılar ya.
Shiva's dominant. Our foe will not relinquish their mother crystal easily.
Senin beklediğin oyun ne? Milesmorales var. Sen seversin örümcek adamı.
Yok ben örümcek adamcı değilim.
Demon Souls var bak.
Yo yo. Buradan duyurulur bu çocuk. Bakın bu çocuk sabahtan beri video çekiyor. <clears throat> PlayStation'ım yok diyor ulan diyor. Yetkililere sesleniyorum.
Bak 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 asıl. Milleti gaza getirdiler. Bu oyun Türkçe dediler. Hangi oyun bu? Milesmorales. PlayStation Türkiye dedi ki bu oyun Türkçe. Türkçe çıkacak bu oyun. Ondan sonra bir baktık oyun çıkmasına yakın. Dediler ki öyle bir şey yok. Yanlış anlaşılma var. Bir de mail atmışlar.
Out here.
Bak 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 of, görüyor musun sen reisi?
Kidding. I'm late for Mom's rally.
Grafikler güzel.
Subway card. Check. You got the house key? Yeah, I got it. Come on! We're gonna be late!
Ya.
This is my favorite part of living in Harlem.
Adam oturdu buradan, yazık garibim milesmorales oynayamıyor, izliyor ya.
Pop-up streetwear. Awesome.
Böyle izliyor, oturdu film izler gibi böyle izliyor.
Great for the last 8 hours
<clears throat> Hayır, PlayStation alıyorum da ne oluyor yani?
War between devious energy corporation Roxxon. In this gameplay sequence, captured on PlayStation
Oyun oynuyoruz oğlum. Daha ne yapacağız?
Bence
Vakit.
5 hardware, the Underground attacks Roxxon, sending the rally into chaos
en iyisi bir PC.
PC mi?
in a fight to the Breakaway Bridge, where the Underground tries to steal Roxxon's experimental energy source.
Buradan yorumlara yazın. PlayStation yani oyun konsolu mu, bilgisayar mı? İkisini yazın. Yani oyun konsolları mı?
Let's take a look.
Şimdi bu Insomniac Games Marvel Avengers çıkardı. Bir hüsran, bir hüzün kaynağı, dandik bir oyun. Yani 20 saat mi 25 saat mi ne oynuyor. Tamam mı? Ona rağmen koskoca Thor'la bir sahne oynuyorsun ya. Düşün 24-25 saat oyun oynuyorsun ve sadece onun bir şeyi oynayabiliyorsun. Hani bir el Thor'sun, anladın mı? Geri kalanlar hep Black Widow. Ondan sonra başka Hulk var. Ben koskoca Hulk'a ne yapmışlar? Hulk böyle bak vuruyor ya. Adam canı böyle %20'si falan gidiyor.
Ne?
Ne yani dandik değil mi bu da?
Yok.
Dandik bir durum. Nasıl yiyor?
Zorlaştırmışlar.
Yani bu her oyunun modunda var zaten.
Bilme yani PlayStation'ımız olmasa da biliyoruz yani.
Görüyor musun sen? Bilgili. Yani Hulk adamın normalde gücü 500 ya. Normal bir adam geliyor orada vuruyor ona. Bir yumruk atıyor, diyor ki bir daha vuruyor. Hani dönüp dolaşıp bir daha şey yapıyor. Aynı adamı 4-5 elle vuruyor. Lan filmde öyle mi? Filmde adam bir koyuyor çat bitti. Tek atış.
İşte o şey zorluğundan falan filandan etkileniyor. Normalde şey. Bir vuruşta da yakarsın kolay modda.
Yani ama oynayanların çoğu Miles Morales'e gömüyorlar. O konuda şey yapayım, onu söyleyeyim. Yani mesela geçenlerde bir yayıncının biri oynadı. Adam 1 ya da 2 saat anca oynamıştır. Yapamıyorum edemiyorum dedi. Yani adam sarmıyor ona. Ki gerçekten de sarmıyor yani oyun. Sen o zaman oynar mıydın peki? Oğlum boyun uzun gösterme. Boyun uzun gösterme ya. Allah Allah, az böyle dur ya.
Ya.
Ya oyun hakkında düşüncelerin neler? Şimdi bu oyuna sen 500 lira verir misin? Asgari ücretle çalışıyorsun. Senin maaşın aylık 2500 diyelim.
PlayStation 5'im olsaydı verirdim.
PlayStation 5 8300 TL. Bunun için ne yapman lazım? Ya kredi çekeceksin ya şey yapacaksın.
Almayacağıma göre sıkıntı yok.
Bakın alamıyoruz. Yani Türkiye şartları dolar, euro.
Yani yurt dışından alsam 1000 liraya, buraya getireceğim 4000 lira.
Mesela 1000 lira değil ki lan zaten 500 dolar, 500 euro. Birim fiyatından.
Bir şey fark etmiyor yani.
Yani bak böyle güzel gibi duruyor. Milesmorales şu an hani oynanış videosunda, gameplay'de güzel duruyor. Ama yani gerçekten oynayanlar hiç beğenmemiş. Mesela bak burada şey özlemişler. O tren şey var ya Örümcek Adam 2 filmindeki.
Vapur.
Hayır, Vapur Homecoming'deki.
Vapur.
Bir de Tobey Maguire'ın oynadığı var. Nasıl izlemedin? Ahtapot falan var. Octopus var.
Aklıma gelmiyor. İzlediysem de. Ben pek Spider-Man'i sevmiyorum.
Spider-Man'i sevmiyor.
Demir Adam seviyorum ben.
Hadi lan oradan.
Iron Man seviyorum.
Bak mesela bunun ilk şeyi, ilk Örümcek Adamı harika, efsane ötesi değişik şeyler. Oynayamadık ama hani PlayStation 5 bize PlayStation 5 göndeririz. PlayStation 5, PlayStation Türkiye bize bir kıyak geçerse severiz, seviniriz.
2020 yılında bizi ne oyun, 2021'de bizi ne oyunlar bekliyor? Sayın Melih Peker Usta, Üstad.
Böyle ruh gibi durmam için
Yani Milesmorales kısa bir oynanış süresiyle, ya Milesmorales iyi değil, çok pahalı. 500 lira verilmez o oyuna. 450 lira falan. Önceki videolarda bahsettik. Assassin's Creed Valhalla 400-500 liraydı. Gerçi Ubisoft onu bir kıyak geçip 260 lira indirmiş.
diye duyduk.
Yok, gördük. <laughs>
Ben duydum.
Ben gördüm şahsi internette.
Ben şimdi duydum.
Peki yeni nesil konsol ne düşünüyorsun? Sence ne olacak? Ne gelecek? Teknoloji nereye doğru gidiyor? Önceki videoda bahsettim. Karta tıklayın. <laughs> Akıllı bilek. Ha, devam et. <laughs>
Şimdi bu arkadaşımızın İngilizcesi ilkokul 1 seviyesinde. Benim lise 1 seviyesinde İngilizcem var.
Ne ilkokul bir lan? Lan ben 4. sınıfta İngilizce kursuna gittim. Buradan Heysem Işık adlı öğretmenim. <laughs> Belki beni görürsün, duyarsın. Takip edersin, abone olursun kanala. Hani subscribed olursun. Anladın mı?
Subscribe.
Ya subscribed.
Bak adamın İngilizcesi bu kadar ya.
<laughs> Subscribed'mış. Ya adama bir de abone ol dedik. Adam şimdi bana küfür edecek ya. Yani bak.
Bana da bir blur koyarsan suratımı göstermiyorum da hani.
<laughs> Ya oğlum. Şimdi bak PlayStation 5 olayı şöyle. Teknoloji nasıl bir olaya geldi biliyor musun? Şimdi konsol böyle değişik, tabii elimizde olmadığı için ne yapalım? Hayal ediyoruz. Anlatıyorlar ki, diyorlar ki mesela böyle adam balta vuruyor. Şimdi sen Assassin's Creed Valhalla'cısın.
Titreşimli.
Böyle baltayı taşa vurunca geri tepiyormuş o tetikler.
Titreşimli. Titreşimli, titreşimli.
Titreş.
Titreşimli kardeş, titreşimli.
Mesela normalde DualShock'tu galiba öncekinin adı. DualShock'ta hafif titriyor böyle kol şeye göre. Ama bunda bütün şeyle oyunu hissediyorsun yani, anladın mı? Bütün yönleriyle.
Bir de lafını balla bölüyorum.
Lafını balla bölüyor.
Lafını balla bölüyorum.
<laughs> Hocam buyurun.
Kaymak da var yanında.
Hocam buyurun lütfen şey yapmayalım.
Şimdi
Canlı yayındayız hocam şimdi lütfen.
bir rivayete göre dediler ki PlayStation 4'te konsolu hareket ettirdiğin zaman hiçbir şey olmuyor. Ama PlayStation 5'in konsolunda hareket ettirdiğin zaman oyunda kamera açısını değiştirebiliyorsun diye bir rivayet var.
He. Onu daha bilmiyoruz yani. PlayStation Türkiye. Buradan bize bir gönder. Antalya Türkiye. Sen Instagram DM'den bana yaz. WhatsApp şey de olur. Twitter'da olur. Yaz bana. Ben sana sürekli yazıyorum zaten, sen geri dönmüyorsun bak.
Bu çocuğun 200 takipçisi var. <laughs>
Mesela bak Call of Duty Black Ops var. Cold var. Yeni çıktı. Trabzon'a geçiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndaki Soğuk Savaşı anlatıyor.
Black Ops yeni değil ki. Bir sene olacak.
Hayır, Cold var yeni. Bak bilgisayarımın teması bile PlayStation teması. Lütfen gönderin bana.
İşte bak. Bak sevdim ben bu oyunu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sevdim diyor. Çocuğa bir gönderin. Nur yüzlü çocuk, gözlüklü. Lise bu çocuk daha.
Buradan lise arkadaşlarıma selam olsun. <clears throat> Hepinizi selamlıyorum.
Headshot attı, headshot attı.
Üf, adam kumandayla ne kontrol etti be. Drone olacaktı burada şimdi.
Lan keşke oynayabilsek var ya. Aga be.
Ne oldu lan?
Patladı.
Patladı yani.
Yani.
Black Ball.
PlayStation players will be able to play
Şimdi PlayStation'ı gereksiz zaten hani alamıyoruz. PlayStation güzel. Bence iyi teknoloji değil mi? Sanki yapmışlar adamlar.
Türkiye'de 1000 lira yaparlarsa alırım.
Türkiye'de 1000 lira.
1000 lira yaparlarsa alırım.
Türkiye'de 1000 lira.
Ben buna 8000 lira vermem yani.
Mesela
Bir de üstüne oyunları da sen satın alacaksın. Bari hediye edin kardeşim ya. Öyle iş mi olur?
ha öyle bir şey de var. Bak of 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 şuna bak şuna bak. Çok iyi ya. Rengi çok iyi beyaz. Nasıl beğendin mi PlayStation 5? Görüntü olarak nasıl, iyi mi?
Beğenme önemli değil.
Alamasak da.
Önemli olan oynamak. Oynayamadığımıza göre.
Ya sen oynamaya bakma. Belki abonemiz artar. Belki yükseliriz böyle yukarılara doğru.
Bak bak orada bir şey var. Bak bak bir şey gösteriyorlar orada. İyi bak.
Uzaklara doğru bakıyorum. Şimdi bak hazır mısın şuraya bak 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 şöyle beyaz geliyor böyle bak. Bak mavili. Maviler açılıyor böyle. Bak eskiden olsa şunu almak için
Sen PlayStation 5'in örnek oyunlarını gördün mü? Kendi örnek oyunu.
Exclusive mi? God of War var lan. God of War çıkacak oğlum.
Güzel şeyler var yani. Örnek oyun.
Of şuna bak şuna bak. Şuna bak oğlum şuna bak.
Ensemi bırak.
Şuna bak.
Sosyal mesafe lütfen.
Bak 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 bak. Ya zaten aynı evde yaşıyoruz. Ne o? Sayın abonelerim. Abone olun. Zaten abonesinizdir de hani olmayan varsa olsun diye. Yani bu kadar uğraşıyoruz burada.
Bir saniye. Abonelik.
Konuk alıyoruz. Konuk konuk.
Bir saniye, bir saniye.
Bu çocuğa ben para verip de getirttim kendi kardeşim. <laughs> Parayla çalışıyor.
Adam haklı. <laughs>
Geçen bir fotoğraf çektirttim şurada, balkon fotoğrafı. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Adam dedi ki abi 5 lira verirsen harika çekerim dedi. 5 lira verdik o da ver bak. Lan oğlum ben şurada fotoğraf çeksem daha iyi çeker lan.
Hayır, ben dedim ki 10 lira ver dedim, efsane çekeyim. O dedi 5 lira. Tamam dedim, ben de 5 liralık çektim bir tane.
Ben YouTube'dan para kazanmıyorum. Jim Ryan amca demiş ki, Jim Ryan sayın Sony PlayStation'ın CEO'su.
Adamın adında hayır yok ya.
Jim Ryan. Be güzel isim. Salih Peker gibi.
Adamın adında hayır yok.
<laughs> Bak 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 bak. Asıl sonunda bak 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 bu ne?
Ay.
God of War.
İlk defa görüyorum.
God of War. Ya God of War reisi bilmiyor musun? Kratos var.
Yo, oynadım ama oynamadım da izledim yani.
Ragnarok of. Açılış şöyle, açılışı böyle bak. Ragnarok is coming.
Coming. 2021 diyor. <laughs>
Zaten bizim YouTube'da yükselmemiz 2021 muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum. Demon's Souls dünyanın en korkunç oyunuymuş. Öyle diyorlar. Kimse beğenmiyor. Tasarım hakkında ne düşünüyorsun? Beyaz. Öncekiler hep siyahtı. Nasıl sence?
Sırada. Normal.
Sıradan.
Normal bir renk. Ben olsam kırmızı yapardım.
PlayStation Türkiye. Şu çocuğa PlayStation gönderin nasıl bir şey olduğunu anlasın.
Ben olsam kırmızı yapardım. Kırmızı.
Kırmızı mı? O PlayStation Türkiye sana yeni fikir geldi bak. Ama zaten bu adamlar oyunların şeyini yapıyorlar.
Yani siyah beyaz standart renk yani.
Oyunların adamlar rengini özel çıkarıyorlar zaten.
Bu kadar.
Yani PlayStation olayı bu. Anlattık. Üstad Reis, Melih Usta'yla Instagram'ını takip edebilirsiniz. Onun da linkini koyacağım. Adamın Kaç takipçin var senin?
400.
400 takipçisi var, benim 200, en son 201'di, 199'a düştü. Yani düşün, bu çocuğun 400 takipçisi var. Ben YouTuber'ım, benim 200. Olmaz böyle. Instagram'dan takip edin. Şuraya koyacağım böyle bak. Şılak diye koyacağım. Takip edin beni. Beni özellikle beni.
Hayır benimkini de koy, ayıp olmasın.
Neyse. Bak seninkini aşağı bir yere <laughs>
Koyacaksın. Hayır hayır aşağı olmaz. Ekrana şöyle kocaman koyacaksın kardeşim.
Bak bak bak.
Bak tam elimin avucumun arasına koyacaksın, tamam mı?
O zaman şöyle yap bak, hani şöyle olsun.
Bak. Bak hep tam böyle, he, tamam.
Hayır hayır, şöyle olsun.
Tam buraya koy bak.
Yani PlayStation olayı bu.
Enter.
Sen beğenmiş gibi duruyorsun sanki biraz. He?
Kardeş beğensek ne olacak zaten oynamadığımıza göre.
<laughs> Oynayamasak da değil mi?
Yani.
Öncelikle biradere kanala geldiği için teşekkür ederim. Bunun da kanalı var. Video attın mı?
Kullanmıyorum.
Instagram'dan takip edin. Benim kanalda abone olun. Daha videolar gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Daha iyi videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Abi bir de selam çekiyor.